Günaydın canlarım, güne enerjik başlıyorum. Şimdi size şöyle bir pislik göstereyim. Dün akşam hiçbir şey makineye atmadım. Bakın içtiğimiz bitki çayını dün akşam Serkan bir şey içmedi.
Şu yerin içini yıkıyoruz.
Ben içtim. Benim içtiklerim filtre kahvem, işte et suyumu şimdi süzdüm. Baran bir yandan konuşuyor. Baran'ın yediği kuru fasulye pilavın tabağı. Kimse de böyle pisliğini göstermez. Neyse şimdi bunları bulaşa şey yap, makineye atacağım. Et suyum kaynadı. Ve sahura kadar kaynadı. Ondan sonra tekrar sabah kalkınca tekrar altını açtım. İyice kaynadı. Şimdi süzdüm. Bakın iyice iliklerim boşaldı. Şöyle bir süzgece süzdüm. Ondan sonra şu kavanozlara doldurdum canlarım. Daha sıcak. Yeni doldurdum. Tadına da bakmadım. Yani gece de sahurda da içmedim. Bakalım soğusun. Akşam içeceğiz onları. Ondan sonra ocağım bu halde et suyum taştım. Burayı temizlemek zorundayım. Ondan sonra burada marullarım falan filan var. Gördüğünüz ki iki gündür hiçbir şey yemiyoruz. Bunlar artık paketleyeyim, dolaba koyayım, ne yapayım. Şurayı da bir toplayayım. Burası da bir dağınık. Ee, yeni tripod aldım. Tripod alınca onu takıp güzelce şey yapacağız. Baran şu anda telefonla konuşuyor. Ben şu mutfağı şöyle yapıyorlar ya. Öyle yapıp geliyorum, hadi bakalım. Tamamdır. İki dakika daha attım. Ay, makineyi çalıştırmamışım. Ocağın demirlerini falan da her şeyi makineye atıyorum.
Hadi yürü ya oyun parkına, hadi yürü.
Bizimki de o. Şunları elimde yıkadım. Yeşillikleri bir temizledim. Anneciğim bir saniye. Bu arada bu et suyum neden bu renkte? Ee, videoyu kapattıktan sonra içine kırmızı toz biber ve tane karabiber attım. Onun için bu renkte kendisi. Evet. Tezgahımı şöyle püripak tertemiz yaptım. Şurada sadece çocuğumun kıyafetleri falan var. Bir de mutfağı süpürmek var. Ama süpüremem, yorulurum. Değil mi Baran? Kim süpürecek? Ne oldu? Biri birkaç gün önceki videoma şey yazmış. Çok tembelliğin yazık eşine demiş. Kız ben zaten tembel değilim demiyorum ki, kim akşamdan kalan bulaşıklarını <laughs> gösterir. Tembelim mesela, ben şu anda mutfağı süpürmeyeceğim. Yorulurum çünkü. Tatlı canım var, bir tanecik canım var. Niye canımı şey yapayım, yorayım? Oğlumla oyun oynayacağım biraz, sonra da oyun parkına gideceğiz. Ay dünden beri aklımda şey var. Merve'ye Çağla gelmiş manava. Fotoğrafını paylaşmış. Aklımda o var dünden beri. Meyvedir diye gideceğim alacağım, akşam da onu yiyeceğim. Ha bu arada şey, dün akşam Serkan doktorla görüştü. E, hemşireyle görüştü. Hemşire şey demiş, bir tane elmayı rendeleyin yiyin demiş. Tabii ona deyince ben de yiyeceğim otomatik olarak. Elmayı ısırdım. Serkan'la birbirimize bakıyoruz. Serkan diyor ki bir elma diyor bu kadar güzel olabilir mi? Yapma anneciğim. İnanılmaz lezzetli geldi bize. Dedim ki Rabbim verdiği nimetlere şükürler olsun. Kıymetini anlamak için bir şey yapmak gerekiyor demek ki. Ama bu sabah daha dincim. Dediğim gibi et suyumu içeceğim akşam. Gel.
İşte ne yapayım? Şalgam falan içerim. Öyle devam ederim. Ee, bir de çağla yiyebilirim diye düşünüyorum. Çağla yerim diye düşünüyorum. Çünkü o, onun mevsimi hemen geçiyor. Onu riske atamam. Ama tembelim. Tembeliz değil mi annem? Biz ev süpürmeye mecbur muyuz? Ha? Pamuk gibi ya. Pamuk gibi. Nasıl seviyorum oğlum maşallah çocuğuma. Öyle yani ben zaten tembelim de kocama yazık değil. O noktada yanlış yazmışsın. Kocama neye yazık? Neye yazık yani? Ta, karısı tembel olan her adama yazık mı oluyor? Sana yazık. Ne güzel kocama iş çıkartıyorum. Mutfağı süpürecek mesela bak. Spor yani. Daha ne olsun? Neyse makinemi çalıştırmamışım. Onu çalıştırıyorum. Biraz oğlumla oynuyoruz. Ondan sonra bir manav bir oyun parkı. Markete gitmiyoruz, farkında mısınız? Çünkü yemediğimiz için Baran'da yiyeceği her şey var. Baran, bugün kuru fasulyem var, yer misin? Baran size tiyatro oynuyor. Yer misin kuru fasulye? Yoksa sarı et de yapabilirim sana.
Hı hı.
Niye? Bak. Azıcık vuruyor ve hop bayılıyor. Çekemiyorum annem orayı. Neyse canlarım gidelim bakalım. Bak hadi tam orada dur ya. Bayıldı. Evden çıkmadan sebzelerimizi de şöyle bir gün ışığıyla gösterelim. Bakar mısınız?
Ana çilek hangisi?
Canım domatesi. Arkadaşlar son sorum. Bunları her gün sulayacak mıyım ya? Bilmiyorum. Gidelim Merve'de.
Ana çilek hangisi?
Çilek yerde bebeğim.
Evet.
Dur. Bir tane açan çiçeğimiz vardı çilekte. Bak şurada dur dur.
Hangisi ya?
Şurada bir tane çiçeğimiz var.
Bakayım.
Şurada da bir tane çilek tanemiz var. Bak beyaz. İnşallah büyür o.
Ana neye benziyor? Yeşil.
Evet bebek gibi. Şimdi dışarıya çıkalım biraz manava gidelim ondan sonra.
Ne beyaz ya? Yeşil.
Şu da Baran'ın oyun leğeni oldu. Sonra turşu malzemesi falan alacağız biliyorsunuz. Turşu yapacağız. O zaman da şeye geçer artık.
Oh.
Turşu leğeni olur. Allah'ım mutfağım temiz. Bakın bakın. Tembel diyenler. Ayda yılda bir görürsünüz böyle.
Tembellik.
<laughs> Hadi geçelim. Son durum bilgisi vereyim.
Neden ya?
Çağla diye geldim. Çağla kalmamış. Ha Merve diyor ki dün niye gelmedin? Ne kadardı kilosu? seksen liraymış. Ben dedim ki pahalıdır kimse almaz dedim. O özgüvene bak özgüvene. Bitmiş. üç kilo mu getirdiniz kızım? Ne çabuk bitmiş.
Normalde diğer manavlara yüz kırk liraydı. Ben seksen lira ucuz görünce.
Ha. Ha, her yerde yüz kırk liraymış. Merve ucuza vermiş. Ondan bitmiş. Ama insan bir sorar yani.
Geçti.
Ben ne bileyim, ben bitmez diye düşündüm. Gelir mi bir daha? Gelmez.
Yarın gelecek.
Yarın mı? Hemen sakla bana. Ne yapayım?
on kilo ayırdım bu sefer.
Neyse, enginar gelmiş buraya. Enginar ne kadar? Enginar alayım bari. Ne yapayım?
Şuna bakın. Şu pırasa bunun ismi pırasa bakın.
İyiymiş.
Pırasa gibi pırasayı vururum.
Pırasa gibi pırasaymış. Enginar alayım da birkaç gün sonra onu yaparım bari. Ya da bugün de yapayım artık. Serkan yeşillik yemiyor. Yeşillik yemeye bıraktı. Doktor dedi ki yiyemiyorsan yeme dedi. O hiçbir şey yemiyor. Ben de yeşillik yiyemiyorum. Enginar alırım. Akşama yaparım ya da yarına yaparım, bilmiyorum. Ama alacağım yani kesin. Bundan sonra gördüğüm şeyi alıyorum. Kimse alamaz diye bırakmayacağım. Şimdi yanlış anlaşılacak.
Şimdi çekme.
Dur, seni çekmiyorum. Hı.
Şu mu?
Ne?
Şu mu?
Bir dakika. Hı.
Şu mu?
Diğerine bir daha bakayım.
Şu mu?
Bu güzel. Diğerine bakayım. Yok yok. Öbürü. Öbürü. Şu. Aha, o. Şey, yanlış anlaşılmasın. Kimse alamaz derken şey almaz yani. Hani pahalı gelir de aman ne gerek var diye almazlar demek istedim. Şimdi de yanlış anlaşılır, onunla uğraşmayayım. Yani hani erik de mesela ilk çıktığında üç yüz lira ya, kimse diyor ki aman buna para verilmez şimdi deyip almıyorlar ya, onu demek istedim lütfen. Rica edeceğim.
Hakaret verdiler.
Yani yanlış <laughs> anlaşılmasın. Bir de yanlış anlaşılır, bir tek sen mi alabilirsin falan gibisinden. Öyle değil.
Yok ama ya.
Asla öyle değil. Gerçek takipçilerim bilir, öyle demek istemedim.
Şu mu?
Merve'nin de fotoğraftan. Enginarlarımı aldım, geldik eve. Kargomuz var, onu açalım. Bunu Işıl'cım gönderdi. Geçen gece dedim ki uyuyamıyorum, melatonin alayım dedim. Ben çok almıştım, sana göndereyim dedi. Böyle kuzenleriniz olsun. Oh! Ay çilek diyor hem de. Kız bu çiğnenen mi? Çilek olması bizim, bizim için bir önemi var mı? Yo, ay çok güzel kokuyor. Kokunun buradan oraya gelmesi lazım. Müthiş kokuyor. Arkadaşlar melatonin nedir? Melatonin uyku hormonu. Benim uykuya dalmamda ciddi sıkıntılarım var. Ne kadar hani şeyle alakası yok. Sabah ne kadar erken kalkarsam kalkayım yatağa girdiğimde uyuyamıyorum. Böyle bir durumum var. Son zamanlarda oldu bu. Onun için dedim ki melatonin alacağım dedim. Dur ben göndereyim sana dedi bu. Bunu göndermiş. Böyle uyku ilacı falan değil. Bunu alıp saatlerce uyumuyorsunuz. Sadece uykuya rahat dalıyorsunuz ve uyku hormonu salgılandığı için uykunuzu almış dinç bir vaziyette kalkıyorsunuz. Gün içinde sersem olmuyorsunuz. Şurada enginarlarım var. Enginarlarımı yapacağım. Canım hiçbir şey istemiyor aslına bakarsanız. Bugün beşinci gün sanıyorum. Canım bir şey istemiyor ama marul da istemiyor. İki gündür marul da yemiyoruz. Yani yemek de lazım artık herhalde sanıyorum. En azından enginarı doldurmayacağım. Dolmasını severim ama doldurmayacağım. Böyle hani yapraklarını kemire kemire yemek adına bir yapayım bakayım nasıl olacak. Canlarım şöyle bir temizlenişini göstereyim. Şöyle sapını koparıyoruz. Şu sıradan şöyle kart yapraklarını biraz ayıklıyoruz. Tabii ki ustası olduğum bir konu değil. Sonuçta et değil ama geçen sene bir defa dolmasını yapmıştım. Hani birazcık şeyim var. Ondan sonra bu yaprakları bu şekilde açıyoruz. Görüyorsunuz zaten rahat bir şekilde açılıyor. Normalde buralara bu yapraklara zeytinyağlı bir dolma içi hazırlayıp dolduruyoruz. Geçen seneki videolarımda var.
Ama gene de bir göstereyim dedim. Şu şekilde açtık ya. Ortaya geldik. Ortada şu cılız yapraklar var. O cılız yaprakları koparıyoruz. Kopmuyor ve koptu. Cılız yaprakları kopardıktan sonrası önemli. İçinde tüyler var. Bu tüyleri ayıklamak önemli olan. Şimdi o tüyleri nasıl ayıklayacağımızı göstereceğim. Normalde enginarın çanak halini hiç sevmiyorum ben. Serkan seviyor. Umarım bugün de geç gelir de ben yemeğimi yedikten sonra gelir. Bakın şu ortayı görüyor musunuz? Umarım görüyorsunuzdur. Şu tüyleri ayıklayacağız şimdi. Bir kaşık alıyoruz. Bir kaşıkla şöyle çanağa zarar vermeden yavaş yavaş şu tüyleri ayıklıyoruz. Bakın şu şekilde. Komple iyice tertemiz yapacağım bunu. Ondan sonra bunları suya koyacağım. Şimdi burayı daha fazla kirletmeyeyim. Lavabonun oraya gideyim. Ayda yılda bir mutfağımı temizledim. Temizledim. Şu içlerini hemen limonlamazsanız kararıyor. Şöyle. Limonladım. Bütün yapraklarını tek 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 şöyle limonladım. Şimdi limonlu suda bekliyorlar. Her sebze yemeği yaptığım zamanki gibi dedim ki Eda bununla vakit harcayana kadar mumbar doldururdun. İçli köfte yapardın dedim yani. Görüyorum canım istiyor, ondan sonra gelip hazırlarken pişman oluyorum ki bunu doldurmayacağım diye. Şimdi doldursam biraz, bir tık daha iyi olur. Ama hiçbir şey yapmayacağım. Bunu tencereye koyacağım. Limon, zeytinyağı koysam mı ki Serkan'a yasak aslında. Zaten Serkan yemeyecek de ben de ona sözde desteğim ya. Limon, zeytinyağı, tuz, pul biber karıştıracağım. Şöyle üstüne dökeceğim. Az bir suda pişireceğim. Zaten neyi seviyorum ben biliyor musunuz? Bu yapraklarını böyle koparıyorsunuz. Dibini midye gibi yiyorsunuz böyle sıyırarak. Onu seviyorum. Çanağını yemiyorum. Öyle uğraştık işte, kendimize iş çıkardık. Yaparken doyduk diyelim, ne diyelim. Öyle işte oturalım bakalım. Şöyle enginarıma bolca limon sıktım. Biber. O kadar yani, başka zeytinyağı falan da koymadım. Evet, bunun dolmasının biraz daha gideri oluyor. Ama umarım bu da yenir. Ne yapalım? Maruldan iyidir. Canlarım, enginarda son durum bu. Bakın. Şöyle yaprağı koparıyorsunuz, iki dişinizde şöyle acı, azıcık bir et gibi bir yer var. Onu yiyorsunuz işte. Çanakları zaten dedim çanağını sevmiyorum diye. Çanakları kaldı. Öyle yani, laf olsun torbada olsun diye oyalandım. Başka hiçbir şey değil. Çok şükür kocam bey de geç gelecekmiş. Aradı zaten. Biz de yiyebildik oğlumla. Baran'ın kuru fasulyesini yedi. Seni çekemiyorum anneciğim. Beni çek dedi de. Hı.
Çok şükür diyorum da hani canı istemesin diye kimsenin de canı enginar istemez. Gene bir sebze yemeği yaptım ve pişman oldum. Ama neyse en azından vücuduma bir şey girmiş oldu. Çektim anneciğim. Benim planım şuydu, evi silip süpürmekti. Kocam bey gelirse. E şimdi o gelmemişken tek başıma yapıp kendimi yoramam. O gelse bir şeyin ucundan tutardı. Onun için bekleyeceğim. Altı yok üstü yok yani. Gece on ikide de süpürebiliriz. Umudum o yönde. Bakalım bir gelsin. Geç gelirse daha iyi. Geç geldim kocacığım, evi süpürmek zorundasın derim. Bakalım. Şey, bu arada dün verdiğim kiloyu söylememişim. Kaç kilo olduğumu söylemek zorunda değilim herhalde. Gerçi hiçbir zaman saklamadım ama yüzün üstüne çıkmıştım canlarım. Biliyorsunuz ki benim ideal kilom doksan. Bunu söyleyince de gülecek insanlar. <laughs> doksandan ideal kilom olur diye.
Abayoyum.
beş kilo vermişim ben.
Bu kadar abayoyum.
Bakalım. Devam ediyoruz işte.
Bu kadar abayoyum.
Serkan hiçbir şey yememiş bugün.
Bu kadar abayoyum.
Ee, ben de şimdi enginarlarımı yedim.
Bu kadar abayoyum.
Bakalım şimdi oturacağım, kahvemi falan içeceğim.
Bu kadar abayoyum. Bu kadar abayoyum.
Baran balkona çıkmak istedi. Hava da çok soğuk değil yani. Çıkalım dedim madem öyle. Suyla oynamak için tabii ki yani. Balkonda oturmak için değil. Baran hortum çıktı annem. Hı. Geç bakalım. Ben de şöyle kendime çay yaptım. Bir bardak. Hani o poşet çaylar var ya.
Acılıyorum, acılıyorum.
Tak bakalım. Böyle balkon keyfi yapıyoruz oğlumla. Yardım ister misin? Aa, aferin çocuğuma. Güçlü oğlum benim. Dikkat et. Öyle oturduk. Çayımı içiyorum. Gene hortum çıktım. Mideme sıcak bir şeyler gel.
Acılıyorum, acılıyorum.
Acil durum. Koş önce çeşmeyi kapa. Şey, et suyu <laughs> kendime serbest bırakmıştım ama iç, içmedim şu anda, canım istemedi. Şey yaparım.
Anne.
Belki sahurda içerim. Efendim annem.
Ne yapıyorum biliyor musun?
Ne yapıyorsun annem? Ama suyu çok açma. O hortum biraz çakmakla yakıp yapıştırmak lazım oraya bence. Bu arada bizim kombimiz balkonda çok hoş. Hı.
Anne, ben neden, neden öyle oluyor biliyor musun?
Dur çaya dikkat et. Hı.
Suyun gelmesini şöyle parmağımla e, geriye ittiriyorum.
Ha.
Su bu hortuma buraya gelince de çıkıyor.
Ha anladım, tamam. Böyle işte et suyumu da belki sahurda içerim. Canım istemedi. Bayağı da kaynattım ama niyeyse böyle olduk. Beşinci günümüz bitti. Şey dedim ya daha önce hani böyle diyetisyenle liste halinde bir diyete uyamam diye. Bu, bundan işte bakın enginar mesela yaptım. Benim yerimde kim olsa beş gündür aç onu yer. Hatta belki içine biraz bir şeyler daha koyar hani ne bileyim çanak dolmasını yapar falan filan. Yok yani olmuyor. Yutamıyorum. Yutacağıma diyorum aç kalayım daha iyi diyorum. Ama şey değil yani bu. Efendim?
Anne ben
Tamam. Mesela yoğurt falan, ayran falan da içebilirim ama işte yanında bir şey olması lazım. Kebabımsı. Yani kebap da değil bakın. Kebabımsı. Neyse en azından enginarı canımız istemişti. Biraz tırtıkladık. Bakalım devam ediyoruz. Kocam Bey gelsin. Gücü varsa evi temizleriz diye düşünüyorum. Bu ev çok büyük ya. Çok büyük. Ve biliyorsunuz ki ben tembelim. Artık takipçilerim bile fark etmiş. Yorum bile yazıyorlar. Kocana yazık tembelsin diye. Ben tembelsem kocama niye yazık oluyor onu da anlamadım yani. Halbuki gö- yani tişörtünü falan ütülemiyorum diye herhalde. İstese haftada bir tane tişört ütülerim yani. Bir hafta aynı tişörtü giyer gezer. O kadar tembelim. Ben zaten tembel değilim demiyorum ki. Ben bir tek yemek yaparken ve sevdiğim yemeği sevdiğim kişilere yaparken tembel değilim. Onun dışında tembelim. Yerimde oturamam. Çok hızlı konuşurum, çok konuşurum. Yerimde oturamam. Ama gereksiz şeylerle de kendimi yoramam. Mesela sabunluk boşalıyor, Serkan'a söylüyorum. Çünkü o sabunu kaldırmak beni yoruyor. Ben bunu inkar etmiyorum ki zaten ama kocama yazık bir tarafı yok yani. Sabunu da dolduruversin bence. Bakın gene çok konuştum. Anneciğim bence suyu kapatalım hadi. Dur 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 dur, biz beni ıslatıyorsun dur. Suyu kapat anneciğim, oradaki suyla oyna hadi bebeğim. Baran diyor ki istersen videoyu aç beni göster. Baran kendi kanalını istiyor İnşallah. Kim bağırıyor ya? Onun kanalını açacağım ama böyle benim telefona çekmem zor olacağı için bir kameramız vardı, onu yaptıracağız değil mi Baroş? Sonra Baran slime yapma videosu istiyor, dondurma karıştırma videosu istiyor. O çocuk kanalları izlediği için ona uygun olan videoları onun kanalında çekeceğiz. Değil mi Baroş'um? Çok suda kalmasan mı?
Kalacağım.
Çok kalmasan.
Üstüne satarım.
Üstünü ıslatma anneciğim, o kadar tamam hava sıcak ama millet başka yerlerde montla geziyor.
Senin üstüne satarım.
Şu şeyi de bana söyler misiniz ya? Bu domates salatalığı falan her gün sulamam gerekiyor mu?
Ay bana. Hadi şeyle.
Hı. Hayır hayır oturma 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 lütfen rica edeceğim. Ha, oturdum bile Baran. Anneciğim havuz mevsimi gelse zaten havuzunu çıkarır şişirir doldururuz bir tanem. Şimdi sadece onu doldurmak istediğin için izin verdim. Sen kendini soktun. Zaten suladık anneciğim bugün. Üşümüyorsun değil mi?
Yok.
Tamam.
Milyonluk tabanca ortadan ikiye ayırdım.
Milyarlık tabanca mı? <laughs> Batırdın bizi desene. Anneciğim sana kötü bir haberim var.
<laughs>
Onu on liraya almıştım. Milyarlık değil yani. Anladın mı? <laughs> Yapma yapma tamam. Hadi kırıldıysa çöpe gidiyor anneciğim. Baran tamam daha fazla ıslat. Anneciğim üstünü ıslatma hadi çocuğum.
İçindeki suyu da çıkarayım.
Tabii milyarlık tabancanın içinde su kalmasın. Orada iki tane daha tabanca var. Bir tane orada var, bir tane orada var. Şu koz, kozalak da orada duruyor.
Görmez olsaydım.
Görmez olsaydım ne demek? <laughs> Allah'ım bu balkonumuz çok güzel, şükürler olsun. Taşal'da hiç balkona çıkamıyorduk. Eski takipçilerimiz bilir. Börtüsü böceği sineği bitmiyordu. Gerçi burada yazın nasıl olacak bilmiyorum ama o kadar sinek olmuyor dediler.
Abi bir ay sonra da Baran havuzunu doldurup buraya koyacağız gibi. Başıma müthiş bir şey geldi. Kocam yok ya. Dedim ki Merve gelsin de kahve içelim, boş boş oturuyor. Bulmuş getirmiş. Ne kadar dua ettiğimi anlatamam. Bakın bir çağla bir insan ne kadar mutlu edebilir. Bir şey çiğniyorum, farkında mısınız? Herkes Merve'ye dua etsin. Merve aklından geçen ne varsa kat kat fazlası olsun, kat kat güzeli olsun. Yani böyle hayalindekinden ondan bundan daha güzel bir hayat yaşa. Amin. Kahve yapayım bari. Azıcık dedikodu yapalım. Kusura bakmayın, dedikodu Merve'de bol da ben şey yapamam şimdi. Bir gün size Merve'nin taklidini yapmak istiyorum. Gerçekten o kasada satış yaparken taklidini yapmak istiyorum. Gözler böyle her tarafa hakim. Ben de öyle dikkatsiz bir insanım ya. Onun için Merve'den almam gereken haberler var, kapattım. Gecenin bu saatinde insan eve gelir mi? Ha?
Niye gelmiyor?
Ne demek niye gelmiyor?
Evim değil.
Bu saate kadar neredeydin?
<laughs>
Hı? Hesap ver.
Ay, sen gelmişti.
Nereden? Bahçeden mi bunlar?
He. Yok yok.
Kim yiyecek peki bunlar aşkım? Bir şey yemiyoruz. Kim yiyecek sen?
Ya ne bileyim adam verdi ne diyeyim adama şimdi. He.
Teşekkürler.
Ne güzel de kokuyor. Hı? Ne de bana ver.
İlaçsızdır inşallah. Sana da öyle geliyor olabilir.
Ne? Ben mi?
Bakın. Yok ya, normal domates. Abartılacak bir şey yok.
Biber kokuyor. Bir şey kokuyor ama.
E dağılmış bunlar aşkım. Oğluna eklenmiş.
Ana.
Bence onu hiç göstermem.
Niye?
Sabah şey yaparsın. Yok aşkım, normal sebze meyve işte.
Tamam. Ön tarafa
Açlıktan herhalde sana kokuyor.
bana açlık da.
Artık eve gelmeyi de bıraktın hayatım. Temizlik yapacaktık bu gece.
Vallahi hatun.
Neyse geç değil, yaparız.
Sana bir şey diyeyim mi?
Hı.
Hani diyorlar ya. Abi.
Baba karşılaması. Sen babana sen babana ne diyorsun Baroş?
Biraz kapalı.
Öyle demiyorum. Vay benim Laz babam de bakayım.
Hayır, kapalı.
Oo.
E söyle, ne bir şey diyordun.
Baba dur bir.
Oğlum biliyorsun da buram acıyor.
Sana versene.
Alabilsem keşke.
Özlemiş.
Gel bir öpeyim.
Ne, ne diyordun aşkım? Bir şey, bir lafını bitir.
Biraz kapalı baba.
Baba.
Hayır, babam bir şey diyordu da lafını bitiremedi.
Ve insanın bedeni bir yerde ama aklı bir yerde cidden oluyormuş.
Ay gerçekten mi?
Hmm.
Al Baran, baban sana sürpriz getirmiş. Peki sana bir soru soracağım. Muhtemelen görmemişsindir. Birkaç ön- gün önceki videoma bir yorum gelmiş.
Çıtla. Ne?
Seni bekliyorum videomu kapatmak için. Şey yazmış. Gerçekten tembelsin. Yazık eşine yazık yazmış. Ne düşünüyorsun kocam?
Ne hayırdır? O ne demek bu?
Çok tembelmişim ben.
He?
Çok tembelmişim.
Kim tembelmiş?
Ben.
Tamam.
Hı. Yazık mı sana aşkım?
Niye bana yazıyorsun?
Ben de ona şey yazdım, sana yazık asıl dedim. <laughs>
Niye ne? <laughs> Kim? Ha oğlum. Ona neymiş? Ne tembel tembel neymiş? Tembel olmuyormuş.
Ha, tembelim aşkım yani, olabilir. Yani bir şey taşımıyorum, tencere taşımıyorum.
E taşımayacaksın tabii.
Ay dur kocama söylüyorum ve iş yaptırmıyor. Evdeyken kahvemi bile kendi yapar sabahları. Ha. Eksik kalmasın. Yoruluyorum ve yormuyor kocam. Ne yapabilirim?
Aynen. Hiç gerek yok. Öyleyse.
Taşınacak şeyleri kocam taşı.
Sen istesin benim.
Ha, ütü mütü yapmıyorum ama o da istersen.
Gerek yok.
İstersen yaparım kocam. Haftada bir tane tişört ütülerim.
Ya o bir tane ne gereği var ya.
Ya. Ay öpeyim ben. Geç geldi ya.
Allah Allah gelmez.
Şaka yapıyorum. İyi ki varsın. Seni seviyorum bir tane.
Sen daha iyi varsın bir tane.
İşte tembel membel. Yazık kocama yazık. Bu adama mı yazık? Pamuk gibi bakıyorum be. Kime yazık?
<laughs>
Saldırıya geçtim. Ha, bunu diyen pamuk.
Baksana göbeğime bak, göbeğime gitmiş.
Bakayım. yedi kilo gitti. Belki sekiz olmuştur. Bugün de hiçbir şey yemedim.
Fazla.
on mu?
Sen sabah kaç geldin biliyor musun?
Kaç?
yüz otuz.
Söyle. yüz otuz. yüz otuz dokuzla başladı.
dokuz yedi yüz.
yüz kırkla başladı. yüz otuza düşmüş bile.
Nasıl oldu beş günde ben anlamıyorum. Yanlışlık var.
beş günde on kilo gitti.
Kantarın yerine baktım aynı duruyor. Hesap ettim çünkü aynı yerde duruyor.
Hı. Hı.
Özellikle ki şey yaptım ileri geri bir oynayayım yanlışlık olmasın dedim.
Hı. <laughs> Nasıl yaptım bir daha göster. <laughs> Buna mı yazık ya, size yazık. Be. on kilo gitmiş annem.
Tam diyordum şimdi dökeceğim diye.
Nasıl bana yazık, ha, halıyı yıkayacağım şimdi. on kilo gitmiş. beş günde kocamdan, on, hatta beş günde değil, bu sabah tartıldığına göre dört günde on kilo gitmiş sayılıyor değil mi aşkım?
Ee, bugün
Bende de üç, bu sabah tartıldım. Ben de dört günde beş kilo oldu. Değil mi tartıldım? Aman karışıyor. Benimki önemli değil. Benim ideal kilom doksan. <laughs> Neyse canlarım.
bizimkinin dediği gibi nasıl yaptın kardeşim? Dedim ya git.
Ya Serkan'ın bir arkadaşı var, Dilara. Çok da severim kendisini. Uzun zamandır görüşmedik. Bugün Serkan'ı aramış.
Ben aradım.
Sen, sen vardın. Sen.
Yok ama ya ben aradım ya.
Neyse. O,
Bastım fırçaya. Geçen dedim niye arayacağım dedim de aramadın dedi. Vallahi billahi.
o ayrı işin ayrıntısı. Serkan da dedi ki işte Dilara ile konuştuk, nasıl kilo verdiğimi söyledi. İşte aldıklarımı ettiklerimi söyledim. Ya senle konuştuk ya, on dakika sonra Dilara aradı beni.
Allah Allah.
Haberi yok senin değil mi? Daha söylemedim.
Ya.
Kardeş dedi, Serkan'la konuştum da dedi, bir şeyler alıp içiyorsunuzmuş dedi. Şimdi onları aldım eve gidiyorum, nasıl yapacağım <laughs> diyor.
Ya dökme oğlum. Kalan var ya kalan o ara.
Sen mi dedin Eda bilir diye.
Ben anlam o dedim şey tozu dedim o Eda biliyor ben anlamıyorum dedim.
Hı.
Ben
Kız dedim bir eve gitseydin öyle arasan, yok kardeş diyor, aldım da arabadayım diyor, bir anlat hele diyor. Ondan sonra telefon kapatmadı. Görüntülü videosu falan var, videoyu göndermiş.
Allah Allah.
Doğru kaynatıyor mu?
Siz diyor nasıl insanlarsınız? Nasıl söylemezsiniz? Böyle bir şey olur da.
Bana bir dünya laf söyledi.
Bana da etmediği küfür kalmadı.
Eda diyor biliyor da diyor niye sor? Dedim ki ben dedim bir haftadır beş gündür yapıyorum dedim oğlum.
Hı, diyorum ki ya diyorum beş gündür yapıyoruz Diloş diyorum, sakin ol diyorum. Siz bilmiyorsunuz mu ben kıskancım, yazın siz ge- gezeceksiniz ben gezemeyeceğim. Ki normalde de kilolu bir kız değil yani.
Değil ne o boyu moyu da var onun mesela.
Boyu var evet. <laughs> Hemen almış arada bir beni. Anlattım.
Sen diyor nasıl diyor o kadar verdin diyor. Bana söyle öyle söyle diyor dedim. <laughs>
Gitmiş almış yarın da şeye çıktı gidecekmiş.
Dedim yalnız doktor dedim ayrı bir şey veriyor, ayrı şey yapıyor.
Hı. Yok o normal yemek yiyecek.
Sen bana ver diyor ben ben hallederim diyor.
<laughs> Öyle.
İyi dedim.
Neyse canlarım. Gene aile sohbetimize denk geldiniz.
Babacığım.
Temizlik yarına kaldı. Yazık kocam, yazık sana. Temiz, gene pis evde oturuyorsun. Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Ben sen ne sen ne ona ne bana şey dur sıkıntı yok.
Bir daha söyle, yüksek sesle söyle. Öv öv beni. Bir daha söyle.
Senin oğlan ne veriyor bana tertemiz diyor. Sıkıntı yok.
Öptüm canlarım.
Hadi bak.